Derin fırçek. Bak. Nasıl uslu içiyor şimdi.
Tabii.
Çünkü anasının amını görür yani.
Evet. Uyuşturucu mu içiyor şimdi bu?
Uyuşturucu içiyor. Esrar içiyor.
Ciğerlerini çek bakalım böyle.
Çek hadi.
He, kameraya alacağım.
Yapma Abdül.
Dumana bak amına.
Aa, dumana bak. Çekiyor abi ya.
Dumana bakın ha.
Kokuya bak ya.
Şu dumana bakın, her tarafı duman yaptı.
Kokuyor. Evet.
Bakın.
Kokuya bak ya.
Ya bırak adam başını yakarsın ha.
Bakın her tarafı duman yaptı arkadaşlar.
Yapma Abdül. Abdül yapma.
<coughs> Ya bu
Bak öksürdü.
sağ, sağ
Yok sıçaydım be.
Öksürdü. Al. Al. Alın arkadaşlar. Ulu orta yerde kahvede.
şarap da içiyor.
Esrar ve şarap içti. Herkes gördü arkadaşlar. Buradan sesleniyorum yetkililere. Bu adamı tutuklayın.
Hı-hı.
Bu adam bakın arkadaşlar çekiyor. Cigarayı çekti.
Uyuşturucu içiyor.